Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda henüz daha keşfedilmemiş bir platform olan Bitget borsasının Launchpad'i. Evet arkadaşlar, Bitget borsasında çıkan ön satışlar, düzenlenen ön satışlara yakından bakacağız. Derseniz ki hocam neden Bitget borsasına bakıyoruz? Hem daha Bitget borsasının token arkadaşlar benim beklediğim zıplamayı yapmadı, potansiyeli yüksek. Aynı zamanda Bitget borsası yeni sayılabilir şekilde arkadaşlar ön satışlar düzenlemeye başladı ve bu ön satışlara katılmak için Bitget token tutmanız, borsada işlem yapmanız gerekiyor ve bunun karşılığında size bir bilet veriyor arkadaşlar. Bu videoda bunun detayını ineceğiz. Bitget borsası nedir? Nasıl potansiyeli vardır? CoinMarketCap'te hacmine göre sıralamada nerededir? Aynı zamanda Kyoko isimli yüksek potansiyelli token ön satışına nasıl katılacağız Bitget'ten ona bakacağız arkadaşlar. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Bitget borsası arkadaşlar Launchpad'inde, yani ön satışlarda henüz yeni başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane proje var. Not var, ZBC var ve Bot projesi var. Ve yeni gelecek projede arkadaşlar ben size paylaşacağım. Henüz buradaki yerini almadı. 6 Nisan'da buraya da gelecek. Kyoko projesi ve bu Kyoko projesine nasıl katılırız, ne yaparız bunun detayına geleceğiz. Ama derseniz ki hocam neden Bitget Launchpad'i anlatıyorsunuz bize? Neden başka Launchpad'lerden bahsetmiyorsunuz? Çünkü arkadaşlar bence henüz Bitget'in Launchpad'i keşfedilmedi. Ön satışlara biletle katılıyor ve o nedenle henüz keşfedilmediği için bilet tutup ön satışın bizim biletimize çıkma şansı çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. O nedenle daha dutluk olarak düşünebiliriz. Yani daha insanlar keşfetmeden gelip buradaki ön satışlardan güzel kazançlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Her zaman kendi yaptığınız yatırım kararlarını kendiniz kararınızı verin, yatırım süzgecinizden geçirin. Kyoko projesini şu şekilde duyurdu arkadaşlar. Ben projeyle ilgili tüm linkleri videonun açıklamasına bırakacağım. Ve aynı zamanda Bitget'te üyeliğiniz yoksa arkadaşlar videonun açıklamasında referans linkinden Bitget'e üye olabilirsiniz. Bu şekilde Bitget borsadaki ön satışlara katılabilirsiniz. Yerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Kyoko projesi şöyle bahsedilmiş. Bir DAO'dan başka bir DAO, yani merkeziyetsiz bir organizasyondan başka bir merkeziyetsiz organizasyona kredi sağlayıcısı, NFT kredi platformu ve aynı zamanda oyunlar içi zincirler arası, yani farklı blok zincirler arası olan oyun ekonomisinin kredi piyasasının olarak belirtilmiş. Kyoko yenilikçi çapraz olarak zincir varlık ödünç verme platformu olduğundan da bahsetmiş arkadaşlar. Yani GameFi, oyun ve finansı birleştiren Play to Earn projesi pazarın en yüksek ihtiyaçlarından, en önemli ihtiyaçlarından biri olduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi Bitget Kyoko Finance'ı duyuruyor ve Kyoko Finance üzerinde ön satış yapacak ve daha sonrasında Bitget'e listeleyeceğinden bahsediyor. Şimdi Kyoko'ya gelmeden önce arkadaşlar Bitget borsası güvenilir midir, nedir, ne değildir ona bakalım. Gördüğünüz gibi burada spot işlemlerde değil, türev işlemlerde, yani kaldıraçlı işlemlerde arkadaşlar oldukça adından söz ettiren bir borsa. Gördüğünüz gibi 7. sırada Bitget sıralamada arkadaşlar ve hacmi yaklaşık 5 milyar dolarlık hacim var arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz, bu da son 24 saatlik hacmi. Yani Bitget borsası öyle arkadaşlar. Alelade borsa değil, Juventus'un sponsoru, ülkemizde Galatasaray'ın sponsoru.
Ve başka sponsorluklar da yolda arkadaşlar. Ekip güzel bir şekilde eğiliyor. Hem Türkiye pazarına hem diğer pazarlara. Şimdi arkadaşlar detaylarla ilgili bana mail geldi Kyoko ön satışla ilgili. Ondan bahsedeceğim. 100 bin dolarlık arkadaşlar havuzun büyüklüğü. Hangi havuzun büyüklüğü? Bitget'ten ön satışa katılabileceğimiz havuzun büyüklüğü. Ve bu 100 bin doları da arkadaşlar 2000 bilet ayırmışlar. Yani ne oluyor arkadaşlar? Bilet başına 50 dolarlık alım yapabileceğiz. Şimdi bizim alacağımız fiyatlar arkadaşlar bunu 0.1 dolar. Burada gördüğünüz gibi Kyoko'nun fiyatı. Bu gitti arkadaşlar 10 katına çıktı, 20 katına çıktı. Sizin 50 dolarınız arkadaşlar gidip 500 dolar işte 1000 dolar olabilir. Ve buradaki güzellik şu arkadaşlar Bitget'in Launchpad'inde. Yani Gate.io gibi başka Launchpad'ler gibi işte 0.1 dolar, 1 dolar, 2 dolar kazanmıyorsunuz. Belli bir miktarı limitlemiş arkadaşlar. Yani herkes 50 dolarlık kazanıyor ve bir bilet 50 dolar ve size çıktığında direkt 50 dolarlık alım hakkı sizin oluyor arkadaşlar. Şimdi tarihlere baktığımızda, saatlere baktığımızda arkadaşlar hepsi UTC cinsinden. Yani siz Türkiye saati için üzerine 3 saat koyuyorsunuz. Biz daha ilerideyiz olarak düşünebilirsiniz. UTC daha batıda olarak bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Şimdi kayıt arkadaşlar 6 Nisan 16'dan akşamüstü 4'te başlıyor ve 8 Nisan sabah 8 olarak düşünebilirsiniz. Yani mesela buna 3 saat ekleyince arkadaşlar bu ne yapıyor? 6 Nisan Türkiye saatiyle akşam 7 yapıyor. Bu da 8 Nisan gene Türkiye saatiyle sabah 11 yapıyor. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar yaklaşık 2 gün açık kalıyor kayıt süreci ve bu 2 günlük kayıt sürecinin sonunda 10 dakika içinde arkadaşlar bittikten sonraki 10 dakika içinde size ticket kazandığınız, bilet kazanıp kazanmadığınız haberi veriliyor. Dağıtımlar yapılıyor. Bu tabii ki rastgele tamamen 2000 bilet var. İşte kaç tane bilet varsa giren ona göre 2000'i dağıtıyor ve şanslı 2000 bilet alım hakkı yakalıyor. Daha sonra arkadaşlar Token Exchange, yani burada token'ın ne zaman yaratılacağı ve exchange'e likidite sağlanacağından bahsetmiş. En sonunda Kyoko USDT paritesi de listelenmesi de 9 Nisan arkadaşlar 12 PM UTC, yani öğlen 12 Türkiye saatiyle akşamüstü 3 arkadaşlar 9 Nisan'da tarihler bu şekilde. Daha sonra Total Launchpad Allocation'a baktığımızda 1 milyon Kyoko, işte 0.1 dolardan hesaplarsak 100 bin dolarlık ön satışa yatırım topluyor ekip. Daha sonra 2000 ticket olduğundan bahsettik. Her ticket 500 Kyoko alıyorsunuz. Demek ki 50 dolara 500 Kyoko alıyorsunuz. Alım sırasında arkadaşlar alımlarınızı BGB token, yani Bitget'in kendi token'ı olarak alıyorsunuz. Yani diyelim ki işte Bitget'in kendi token'ı arkadaşlar şuradan bakalım hemen 0.2 dolar diyelim. Siz şimdi 50 dolarlık alacaksınız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar sizin cüzdanınızda diyelim ki işte 250 BGB token olması lazım ki gelip buradan alabilin. Daha sonra vesting'e baktığımızda vesting arkadaşlar listelenme anda %33, daha sonra %33 ve %34 olarak çeyrek başına ödemeler yapılacak arkadaşlar. Bu şekilde bundan da bahsedelim. Şimdi Bitget'in kendi token'ına geldiğinizde arkadaşlar şu an ben baktığımda 0.2 dolar olduğunu görüyorum ve son 3 aylık baktığımızda arkadaşlar 0.13'lerden şu an 0.21'lerde, yani 2x bile yapmamışlar, 1.5x yapmış ve ön satışlara böyle fokuslanmaya, odaklanmaya devam ederse ekip bu token güzel borsa token'ı olduğu için iyi kazançlar elde ettirebilir, güzel yerlere getirebilir. Yani buradan arkadaşlar güzel karlar elde edebileceğini düşünüyorum. Hem ön satışlara katılıp hem de BitGet token'ın artışından dolayı güzel karlar elde edebiliriz. Şu an arkadaşlar hangi borsa diye baktığımızda şu an arkadaşlar BitGet borsada BitGet USDT paritesinden alım yapabilirsiniz. Ben de videonun ilerleyen kısmında Bitget borsasına nasıl USDT yatırırız, daha sonra o USDT ile nasıl BGB token alırız, bundan bahsedeceğim. Tabi diyebilirsiniz arkadaşlar, Bitget borsasına tamam hocam verdiğiniz referans linkinden, videonun açıklamasındaki ve yorumlardaki referans linkinden kayıt olduk. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu ön satıştan ticket almamız için. İki tane yol var arkadaşlar ticket almak için. Gene bu belirtilen kayıt zamanlarında yapmanız gereken iki tane opsiyon var. Birinci opsiyon, ne yapabilirsiniz? Buradaki belirtilen miktarlarda elinizde işte BGB token ya da başka tokenlar tutabilirsiniz. Burada bir kısıtlama yok. İşte 50 dolarla 500 dolar arasında tutarsanız bir ticket kazanıyorsunuz. Yani hesabınızda 50 USDT'ye karşılık gelen işte BGB token olsun, Bitcoin olsun, Ethereum olsun, USDT olsun ne varsa buradan bir ticket kazanıyorsunuz. Yani bir bilet kazanıyorsunuz. 500 dolar üzerinde tutarsanız iki ticket kazanıyorsunuz. Bu tarihler arasında ekran görüntüleri alınıyor. O şekilde ne zaman yapacağını söylemiyor ama yaklaşık 2 günlük bir süre var. Burada hesabınızda bunlar tutması gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar bir de bonus alabiliyorsunuz. Bonus ne? Bunu tuttuktan sonra arkadaşlar ikinci olarak yapabileceğiniz şey, mesela arkadaşlar kaldıraçlı işlemler yapıyorsanız burada 100.000 dolar volüm ve üzerinde yaparsanız 5 ticket kazanıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz hocam 100.000 dolar çok fazla. Öyle bir 100.000 dolar gibi düşünmeyin arkadaşlar kaldıraçlı işlemler. Mesela elinizde 1000 dolar var. Gidip 100x işte kaldıraçı başka yerden açacağınıza gelip buradan açarsanız ne oluyor arkadaşlar? 1000 dolarınızı 100x ile yaptığınızda zaten 100.000 dolarlık hacimle işlem yapıyorsunuz otomatik olarak. Yani 1000 doları 100x yaptığınızda 100.000 dolar hacim yapıyorsunuz alımda. Bir daha onu kapatırken satış yaparsanız arkadaşlar bir 100.000 dolar daha alıyor. Otomatik 200.000 dolar siz USDT hacim yapmış oluyorsunuz. Otomatik buradan 10 bilet almış oluyorsunuz. Bence bu kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlar için güzel bir bonus arkadaşlar. Yani 1000 dolarınızı 100x'lik işlem açıyorsunuz. İşte bir 100.000 dolar hacim yapıyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Bir daha 100.000 dolar işlem oluyor. Yani atıyorum alım satım gibi düşünün. Daha sonra 200.000 dolarlık işlem yapmış oluyorsunuz. Ve buradaki 10 ticket'ı, 10 bileti kazanmış oluyorsunuz. Bence bu kaldıraç işlem yapan arkadaşlar için güzel bir bonus. Bundan bahsedelim arkadaşlar. Gene gelip siz de bu linkten inceleyebilirsiniz. Ben gene bunu da videonun açıklamasına bırakacağım. Detayları buradan gelip inceleyebilirsiniz. İşte tarihler nelerdir arkadaşlar. Size kısaca özet geçmeye çalıştım. Video çok uzun olmasın diye arkadaşlar hızlıca ilerlemek istedim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi işte Bitget borsada nasıl USDT yatırırız? Daha sonra BGB token nasıl alırız? Kısaca onlardan da bahsedeyim. Çünkü birçok arkadaş aramıza yeni katılmış oluyor. İşte piyasaya yeni girmiş oluyor. Biraz daha onlara yönlendirici, işte biraz daha rehber niteliğinde bir video olmuş olur. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizde görüyorsunuz asset'e basıyorsunuz. Bu Bitget borsası. Buradan asset'e bastığınızda asset'e geliyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi USDT var. USDT'ye geldiğinizde işte ya da buradan USDT yazdığınızda buradan arkadaşlar hangi tabanda, hangi blok zincirde token yatırmak istediğinizi seçebilirsiniz. İşte mesela TRC20 ile yatırmak isterseniz arkadaşlar buradan size gördüğünüz gibi bir adres veriyor. Daha sonra bu adresi kopyalayıp gidip Binance'inize arkadaşlar, Binance'deki USDT adresinize oradan withdraw ya da işte çekim dedikten sonra bu adresi yapıştırdığınızda istediğiniz kadar USDT, işte 50 USDT, 100 USDT, 500 USDT neyse buraya gönderdiğinizde direkt buraya gelecek. Peki sonra gelen USDT ile nasıl BGB token alıyorsunuz arkadaşlar? Gene buraya geliyorsunuz spot'a. Spot'a tıkladıktan sonra arkadaşlar ben size deneme amaçlı Biraz alım yapayım mesela BGB token arkadaşlar. Hesabımda 32 USDT var. Buradan geldiğimiz arkadaşlar hepsine al diyoruz. Ne kadar? 151 BGB token almış oluyor. Dediğim gibi BGB'nin fiyatı oldukça düşük. Tabii ki benim kendi yatırım kararım arkadaşlar. Her zaman siz de kendi yatırım kararınızı kendiniz vermeniz önemli olur. Buradan Buy BGB diye basıyorsunuz arkadaşlar. Confirm'e basıyorsunuz ve işlem gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 162 totalde. Önceden de biraz BGB vardı. 162 BGB'm olmuş. Ben burada fırsat buldukça eklemeler yapmaya dikkat edeceğim. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum beğendiğiniz video olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala mutlaka abone olun. Arkadaşlarınıza videoyu paylaşın ki daha çok arkadaşa erişip ailemiz büyüsün arkadaşlar. Videoda ne yaptık arkadaşlar? Bitget borsasını inceledik. BGB token'a baktık. Neden BGB token'ın potansiyeli olduğundan bahsettim. Aynı zamanda Kyoko ön satışına nasıl katılacağımızı adım adım sizlerle göstermeye çalıştım. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.